kadar ayakta tutuyor ya Rabbi. Ya Rabbi bayrağımız semalarımızda nazlı nazlı dalgalansın. Amin. Muhafaza eyle Allah'ım. Ezan sadaları semalarımızı kıyamet sabahına kadar süslesin. Daim eyle Anadolu'muz İslam yurdu olarak kıyamet sabahına kadar var olsun muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi İstanbul'umuzun bab olduğu günleri Dünya Müslümanlarının ağabeyi, dini mübin İslam'ın hamisi olduğumuz o günleri yeniden bize göster ya Rabbi. Ya Rabbi sana sonsuz nihayetli şükürler olsun. Ya Rabbi amellerimizle buna layık değildik ama sen lütfettin ya Rabbi. Ayasofya camiinde secde etmeyi bize nasip ettin. Özgür Ayasofya'yı gördük. Zincirleri kırılmış Ayasofya'yı gördük. Sana sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Ya Rabbi layık değiliz. Özgür Kudüs'te secde etmeli nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah Bizim askerimiz Asakir-i Mansure-i Asker ocağımız peygamber ocağıdır. Bizim Mehmed'imiz Muhammed'in yardımcı kuvvetleridir. Ya Rabbi Mehmed'imizin Kudüs'te nöbet tuttuğu günleri görmeyi bize lütfeyle Allah'ım. Kudüs'ü bizim elimizde özgürlüğüne kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbi Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzaman Ya Rabbi Medine-i Münevvere'de Resulünün Ravza-i Mutahharası Mehmetçiğin eliyle yeniden özgürleşsin Lütfeyle Ya Rabbi Oraların hizmetini bize nasip eyle Ya Rabbi Nasip eyle Ya Rabbi Nasip eyle Ya Rabbi, eyle ya, Rabbi. ya Rabbi sen şahitsin Senden han istemedik, apartman istemedik, arabaların yüksek yüksek modelleri olsun istemedik, markalı markalı arabalar istemedik. Ya Rabbi biz senden Kudüs'ü istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Mekke'yi istiyoruz lütfeyle Allah'ım. Medine istiyoruz lütfeyle Allah'ım. Muhammed Mustafa'nın hizmetine talibiz. Mahrum etme Allah'ım. Hürmet etme Allah'ım. Mahrum etme Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek gece hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, seni sevenler hürmetine, Ya Rabbi indinde duası makbul olan kullar hatırına dualarımızı kabul eyle. Ravza-i Mutahara'da, Kabe-i Muazzama'da, Arafat-ı Şerif'te yapılan dualara, و الله نمزي الهاكايلا و مبارك بلد الرد و اللهم انا نسالك تمام النعمه و العافيه و الخاتمه والحمد لله رب العالمين الفا